Çayımız da hazır oldu. Kahvaltıya başlayabiliriz.
Firuze abla biliyorsun ben süt içiyorum.
Bilmem mi ama günlük sütümüz kalmamış. Kutu sütü de içmiyorsun.
Aa, niye kutu sütü içilmiyor bakalım?
Onlar taze olmuyor da ondan.
Ceren'cim olur mu öyle şey? Onlar el değmeden hazırlanıyor. Özel ambalajlarında uzun süre tazeliğini koruyor.
Sen öyle diyorsan içerim o zaman. Kutu sütü getirebilirsin Firuze abla.
Aa, ben bakarım, sen çayları koy Firuze.
İnşallah amcam gelmiştir.
Hem okula gitmeden görmüş oluruz.
Aman! Yenge, ben Tarık.
Aa, hoş geldin Tarık.
Hoş bulduk. Dedem!
Amca!
Amanım! Ne haber? Ne haber prenses?
Amca?
İyiyim.
Aa, bir burada mı? İyi misin ha?
İyiyim.
<laughs> Aa, abi! Ne? Aa, hoş geldin yok mu?
Çocuğu düşürdün oğlum.
Ya gel buraya gel.
İşte tipik Tarık Bey. Daha önemlisini gördü mü önündekileri ezer geçer.
Canım abim ya. Amanım sen Çilek değil misin?
Evet.
Ha? Gel bakalım abinle bir tanış amcanla gel bakalım. Hoppa! Hoppa!
Nasılmış ben demedim mi size?
Ya bari gelir gelmez dedikodumu yapma.
Amanım.
Ben çıkıyorum. O zenci periye söyle, döndüğümde ona bir sürü koca adayı getirmiş olacağım.
Tamam tamam. Kalktın mı?
Hiç uyumadım ki kalkayım. Annem nerede?
Sana koca bulmaya gitti.
Amma da meraklıymış ya. Duvar olacağımı bilsem yine de bir erkek periyle evlenmem.
Ben de senin bir periyle evlenmeni istemem doğrusu. Ama merak ediyorum Eda, sen niye bu kadar karşı çıkıyorsun?
Çünkü baba iki peri evlendiği zaman arada bir aşk olması imkansız.
Anlamadım. Nasıl yani?
Düşünsene baba. Akşam yemeklerini sihirle yapacaksın. Komşulara sihirle gidip geleceksin. Kocan hiç hastalanmayacak çünkü zaten o ölümsüz bir peri. Eve geç kaldığı zaman onu hiç merak etmeyeceksin. Çünkü sihirli küreden nerede olduğunu hemen görebileceksin. Kavga ettiğin zaman bile her şeyi bir sihirle halledebileceksin. Çok sıkıcı baba.
Doğru yahu, hiç böyle düşünmemiştim.
Eğer birlikte olduğun kişi senin için endişelenmiyorsa, seni kıskanmıyorsa, kaybetmekten korkmuyorsa o zaman bu gerçek bir aşk değildir. Sihirli dünyalarda her şey sihirle halledilebiliyor. Tamam. Ama fanilerin dünyasında öyle değil. Onlar ilişkileri için çaba sarf etmek zorundalar. Birbirlerinin üzerine titrerler. Bizimkinden çok farklı baba.
Sen bu yüzden mi bir faniyle evlenmek istiyorsun?
Evet, ben de Betüş gibi olmak istiyorum. Beni merak eden, bazen kıskanan, sihirsiz ama sevgi dolu sürprizler yapan bir adamla evlenmek istiyorum.
Senin böyle düşünmen çok hoşuma gitti Eda. Ama fanilerde hayat şartları zordur. Diyelim ki karşına seni seven böyle bir erkek çıktı. Ama beş parasız, boş gezenin boş kalfası. Yine de onunla evlenir miydin?
Tabii evlenirdim. Hem benim sihirlerim ikimize de yetmez mi?
Hoppa! Hop!
Kızım nasıl eğleniyor, şuna bak.
Tarık Bey. Geç de olsa askerliğinizi bitirdiğinize göre artık bir iş bulmaya karar vermişsinizdir umarım.
Verdim, verdim. Ama daha ne iş yapacağımı düşünüyorum.
Vallahi fazla seçeneğin yok. Yani okuyup da bir meslek sahibi olmadığın için iyi ya da kötü ne iş bulursan çalışacaksın, anlaşıldı mı?
Yo, öyle içime sinmeyen bir iş olursa niye çalışayım abi?
Aa, doğru söylüyor çocuk. İnsan sevmediği bir işte başarılı olamaz ki.
Hayatım, onun derdi başarılı olup olmamak değil. Ya? O sabahları 12'den önce kalkamadığı için öyle her işte çalışamam diyor ondan.
Askerde erken kalkmaktan canım çıktı. Yani en az önümüzdeki 5 sene öğlene kadar uyurum.
Gel Çilek'cim, hadi amcanı yorma, yanıma gel. Aferin sana.
Sadık Bey, siz Sakıp Sabancı Bey'i tanıyordunuz değil mi?
Yani sayılır. Bir kokteylde tokalaşmıştık. Yani ona tanımak denirse tabii. Sen niye sordun?
İyi, bir daha denk gelirseniz söyleyin de kardeşinizi evlat edinsin. Zira bu gidişle aç kalacak.
Benim aslan gibi abim var. İş bulana kadar bana paşalar gibi bakar.
Tabii bakarım, tabii bakarım ama bir hafta ondan sonra kendi başının çaresine bakarsın. Bana bak, ömrümün yarısı seni adam etmeye çalışmakla geçti, tamam mı? Artık bundan sonra karım çocuklarım rahat bir hayat yaşamak istiyorum.
Aa Sadık, neler diyorsun?
Şekerim lütfen karışma, ben onun abisiyim. Yani kızarım da severim de. Hadi ben işe gidiyorum.
Aa, abi beni de Akmerkez'e atsana.
Allah Allah, orası ters bana, git otobüse bin.
Hay Allah. Sen onun kusuruna bakma. Sabahları böyle bir aksi oluyor.
Boş ver. Ya amanın!
O ne?
Asıl ben size sorayım, bu ne?
Aa, o benim kız kardeşim Eda.
Bana bak, sakın aklından geçirme. Tamam mı? Baldızımı rahat bırakacaksın. Ondan uzak dur.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.